Mesihçi Müslüman Kutsal Kitabı İnancı Sorguluyor kanalından herkese selamlar. Bugün bakacağımız ve de konuşacağımız konu huzur nerede? Huzuru nasıl bulabiliriz? Huzurlu insan, huzurlu toplum nasıl oluşur adlı konu olacaktır. Öncelikle huzur kalptedir. Kur'an Rad suresi 28. ayetinde kalpler Allah'ı zikirle huzur bulur denmektedir. Buradan anlıyoruz ki huzurun kaynağı kalptir. Huzurum yok diyenler huzuru nerede arıyorlar? Dünyada mı yoksa Allah'ın huzurunda mı? Eğer huzuru dünyada arıyorsan dünyada huzur tam olarak yoktur, geçicidir. Dünyada huzur olsaydı savaşlar, katliamlar, cinayetler olmazdı. Bu da gösteriyor ki dünyada huzur tam anlamıyla yoktur, eksiktir. Huzur kalpte demiştik. Zira Davut Peygamber de Zebur 82. bölüm 1'de şöyle demektedir. Canım yalnız Allah'ta huzur bulur. Evet, huzur insanın kalbinde ve de huzur Allah'ın kendisindedir. Ancak huzuru bize Allah verebilir. Huzuru elde etmek, bulabilmek için de Rad suresi 28. ayetinde geçtiği gibi Allah'ı zikir etmek, Allah'ı anmak gerekir. Eğer kalbinde huzur varsa o zaman gerçek anlamda huzuru, mutluluğu bulursun. Ancak kalbinde kendi çabalarınla huzuru bulamazsan, işte zaman huzur sende yok demektir. Kalbinde huzur yok ise huzuru araman gerekir ve huzuru bulman gerekir. Huzuru bulursak huzurlu insan oluruz. Çevremiz huzurlu olur. Toplum huzurlu olur. Kişi huzuru bulmaya kendinden başlamalıdır.
Kendi huzuru bulduktan sonra huzur çevreye, topluma da yayılır. Çünkü herkes kalbinde kendi huzurunu bulursa çevrede, toplumda, insanlar da huzura kavuşur. Ama kişi kendi çabalarıyla huzuru bulamamışsa o zaman huzursuz toplum, huzursuz insan ve de huzursuz çevre oluşur. Huzurumuzu muhafaza edip korumak için de huzursuz toplumdan, huzursuz çevre ve insanlardan uzak durmamız gerekir. Huzuru dünya yerine Allah'ta aramak gerekir. Dünyanın huzuru geçicidir, eksiktir. Allah'ın huzuru ise kalıcıdır. Huzuru geçici yerlerde değil, kalıcı yerlerde aramalıyız. Ve huzur sadece Allah'tadır. Huzuru bize Allah verebilir.